Merhaba arkadaşlar. Redka'nın Redcity Ahşap Bloklar adlı ahşap blok setini şimdi yeni satın aldık. Çocuklarımız için çocukların böyle aynen Legolarla oynar gibi ahşap bloklarla oynayıp bina ve benzeri şeyler yapması açısından çok güzel bir paket. Bunu şimdi yeni satın aldık ve bu paketi açacağız. Ve bu pakette neler olduğunu hep birlikte göreceğiz. Hı? Evet, önce bunu böyle koyuyoruz. Bunlardan oluşuyor. Hepsi zaten bunlardan oluşuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an paketi açtık. Paketin içinden 100 tane 100 adet şu tür ahşap bloklardan çıktı. Bu ahşap blokların hepsi aynı şekilde ve 100 adet çıktı bunlardan. Bu ahşap blokların hiçbiri legolar gibi birbirine geçmeli ya da birbirine monte etmeli değil. Bunları ya yan yana ya üst üste koyup bir şekilde her türlü şekilleri yapabiliyoruz. Şimdi burada kullanım kılavuzu var. Ahşap bloklarla örnek tasarım kitapçığı var. Neler yapabileceğimizi gösteriyor burada. Mesela bakın bunları yapabiliyorsunuz, bunları yapabiliyorsunuz. Bayağı bir şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela şu evi 100 blokla yapabiliyorsunuz. Şu gösterdiği evi 100 blokla yapabildiğimizi gösteriyor şu an bize. Aynı zamanda şunu da 100 blokla yapabildiğimizi gösteriyor. 40 bloktan bunu yapabiliyorsunuz. Uçak yapabiliyorsunuz. Buna benzer şeyler yapabiliyorsunuz. Veya şunu yapabiliyorsunuz. 50 bloktan bunu yapabiliyorsunuz. Şimdi mesela burada tasarım kitapçığında olan şu gösterdiği şu küçük uçağı yapmaya çalışalım. Çok kolay yapılıyor zaten. Uçağı bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bu örnek tasarım kitapçığındaki şu 40 blokluk mesela bina benzeri, yapı benzeri bir şey yapmaya çalışalım. Örnek olsun diye ne kadar kolay olduğunu size göstermek anlamında bunu yapacağız. Tabi bu tür böyle ahşap bloklardan oyun yapımı, bina yapımı ya da belirli bir şekil yapımı çok önemli bir oyun şekli çocuklarımız açısından. Zira bu tür oyunlar çocukların hem psikomotor gelişimlerine çok büyük bir katkı sağlıyor hem de özellikle bu çağda dikkat dağınıklığı yaşayan çocuklarımızın dikkatlerini toplamalarına yardımcı olan bir oyun türü, bir faaliyet. Bu anlamda gerçekten çok önemli. Özellikle 3-6 yaş arasındaki çocuklarımızın, hatta daha ileri yaşlarda bile kullanılabilecek bir şekilde çok faydalı bir oyun.